Merhaba arkadaşlar, Güleserin Çiçeklerine hoş geldiniz YouTube kanalına. Nasılsınız, iyi misiniz arkadaşlar? Bugün aşağıdan balkonumun altındaki çiçeklerimden size çekim yapacağım. Bakalım ne durumdalar. Petunyam çok güzel, susamış, biraz su verdim. Bunlar da ceylan gözü fidadan yetiştirdiklerim. Gayet güzel olmuş. Yukarıda sarardılar da kurudular da ama burayı çok sevmişler. Bodrum papatyam, bu da yukarıda kurumuştu. Balkondan sıcakta yanmıştı. Aşağıya getirdim. Balkonun altına. Burası gel geç güneş görüyor arkadaşlar. Bu petunyam da, petunya <laughs> diyemiyorum da. Mor, pembe. Burayı sevmiş, gayet güzel açmış çiçeklerini arkadaşlar. Bakın. Burada da sarı kalanşon var. A yüz birden almıştım. Almıştım derken atıyorlardı. İkisine para verdim, ikisine para vermedim. Bakın ne kadar güzel oldular. Kat kat açıyorlar. Sürekli de çiçekli kaldılar. Ben kalanşoyu pek sevmem ama gayet güzel geliştiler. Bu da begonya. Bunu da arkadaşım vermişti fide olarak, çelik olarak. Ondan yetiştirdim. Sardunyam rengi çok güzel, harika. Bakın canlı renklerinin güzelliğine, yapraklarının yeşilliğine. Bu da Rosalindam. Fideden, fide, fideden yetiştirdim. Fidesi bak kocaman oldu. Çiçek bile açtı. Bakayım tekrardan tomurcuk var mı? Yok ama çok güzel gelişmiş. Bu da beyaz sardunyam. Sıcaklardan kötü oldu arkadaşlar bunlar. Aşağı indirince yeşermeye başlamış. Bir de çiçek açıyor. Bu da gül fidası. Çiçekçi, <clears throat> çiçekçilerin budayıp da attığı dalları alıp denemek için dikmiştim ve tuttular. Nasıl renk çıkacak bilmiyorum. Bunun dibinde de sukulet var. Şunu da, bunun çiçeğin ismini şimdi şu an aklıma gelmiyor. Şey kesmişti, vermişti arkadaşım, bayağı büyüdü. Tuttu yani. Bu da sardunya, kırmızı açıyor, tomurcuktalar. Bunlar da tomurcukta. Bu da deve tabanı. Bakın yeni yaprak açmış. Kocaman olmuş. Evde bu kadar büyümüyordu. Çok güzel gelişmiş aşağıda. Bak bir tane daha yaprak vermiş. Maşallah maşallah. Kocaman kocaman yaprakları olmuş arkadaşlar. Bu da küpelim. Bunun tohumu uçup geldi galiba. <laughs> Saksı da bitmiş. Bu, bu da ne çiçeği bilmiyorum. Kendi bitmiş ama dibinde. Bunlar hiç gelişmedi arkadaşlar.
Bakın. Şunun dibinde de sukulent var. Bu da leş kaktüsü çiçeği. Şöyle bir. Burası bakın balkonumun altı. Gayet güzel. Burada da limonum var. Yedi veren limonum. Dondan kurumuştu. Yeniden yaprak sürdü. Bakın. Güzel güzel. Şurada çiçek açtı. Limon verdi. İnşallah daha çok verir. İri iri limonları oluyor arkadaşlar çiçeğimin. Şunun dibine de karanfil dikmiştim. Burada da süs biberi bitti. Bakın limonuma. Bu kedi tırnağı dedikleri çiçek ama sıcaktan soldu. Hiç güzel olmadı. Şu da çiçekçinin hediye ettiği ay çiçeği gibi açıyor ama o da açmadı. Buraya da süs biberi fideledim. O da çok güzel. Bu da katmerli küpelim. Paylaştığım küpelim ne hale geldi bakın. Yeniden sürmeye başladı. Sıcaklardan kurudu. Bu da yağlı begonya fideledim. Bu da süs biberi arkadaşlar. O da dökmüş bak. Karanfilim. Karanfilim aşağıya indirince güzelleşti hava alınca. Bu da uyku yoncası. Şu bodur gülüm. O da kurumaya başlamıştı. Aşağı indirdim onu da. O da gayet güzelleşti. Bu da bu şekilde. Bu da kuruyor. Ama yeni sürgünler vermiş salon çiçeği. Bakın sukulentlerimi de göstereyim size. Gayet güzel. Bakın sukulentlerime gelin tacı gibi kaktüsün. Evet. Bu da begonvilim kurumuştu. Yeniden sürdü. Bakın çok güzel oldu. Kasım'ın üzümleri.
Ay, ortancama bak, yanmış yanmış. Bu da fidelediğim asmam. Dalından tutturduğum, bakın nasıl güzel gelişmiş.